Herkese selam arkadaşlar. Ben Kemal. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte oyunuma ne oluyor lan? Bugün arkadaşlar sizinle birlikte bugün ücretsiz Omega kutusu geldi. Ve arkadaşlar sizinle birlikte o Omega kutusunu açıp düello oynayacağız arkadaşlar. Şu an düelloda değilmişiz. Hemen düelloya geçelim. Evet. Şu an düellodayız. Bakın burada gördüğünüz gibi Ultra Kupa kutusu var. Ve buradan inşallah güzel şeyler çıkacak. Ve aynı zamanda buradan çıkan herhangi bir karakteri temsil eden bir şey çıkarsa üçlümüze sokacağız. Eğer yetmezse arkadaşlar o zaman kendimiz bir şeyler seçeriz. O zaman çok bekletmeden açayım. Ve geldi. Ultra Kupa kutusu. Açıyorum. Açtım. Bakalım kaç yazacak. 21 çöp. Hemen hızlıca açalım. Ay bak bir tane de verme ama. Oo, baya kötü gelecek. Canavar avcısı Meg geldi. Canavar kamyon Meg işte. Tamam. Bu olur. Eve. Bu Eve'in spreyi. Bu Sandy'nin spreyi. Bu Melody'nin spreyi. Evet. Yani şimdi ne alabiliriz? Meg alabiliriz, Eve alabiliriz, Sandy alabiliriz, bir de Melody alabiliriz. Evet. Ben biraz düşüneceğim arkadaşlar ve kurup geleceğim. Evet, üçlümüz bu şekilde arkadaşlar. Meg aldım, Sandy aldım, bir de Melody aldım. İlerleyen turlarda Eve'le başka bir karakteri değiştirebilirim. Ama arkadaşlar üçlümüz bu şekilde oldu. O zaman çok bekletmeden maçımıza geçelim. Abi ben düşünüyorum da aslında çok haritaya uygun olmayan karakter mi aldım ya? Bilmiyorum ki. Meg'in bir de kupası yüksekti. Evet, yeni çıkardığımız canavar kamyon Meg ile de oynayacağız şimdi aynı zamanda. Ne güzel Meg'de. Meg'de bayağı bir kostümü var bu arada benim. Fedai Melek Meg var. Megalodon var. Böcek Meg var. Şu Kaze ne yapıyor? Kaze beni alamaz bu arada. Fedai Meg var. Böcek Meg var. Megalodon var. Meg'in neredeyse tüm kostümleri full. Bakarız sizinle beraber birazdan ama buraya gelecek. Allah, bu şey moduna geçmiş. Ninja moduna geçmiş bu. Tamam, oradan geldim. Hayır. İyileşti. Tamamdır, kazandık. Evet. Şimdi ikinci turda Chester var. İnternet biraz kasıyor ama bakma güzel ha bu. Araba şey ya. Arabaya biniyor ya. Aman diyeyim. Bomba atabilir o bu arada ya. Bir an bomba gibi geldi. Ne acaba ultisi? Tamam, şöyle yakınlaşalım. Ultimiz var. Dayar multi böyle. Hadi bakayım. Evet. Tek Arkadaşlar az önce bir internet sıkıntısı yaşandı. Bu Supercell'in biliyorsunuz en sevdiği iştir başkasının internetini kesmek. O yüzden bir daha oynayacağız arkadaşlar. Yani kaybetmişimdir yüksek ihtimal çünkü AFK'ydım. Hadi bakalım diğer maça. Evet, karşımızda Edgar. Fang Colt. Bu kesin bot bu arada. Baksana hiç şey yok. Her neyse bizim bot olup olmaması, yani bot gelse daha güzel ya. Bak internet yine kasmaya devam ediyor. Ultisi bu kadar hızlı olduğuna göre bot değildi. Bu aksesuar basmıştır. Bu kadar hızlı olmuyor çünkü Edgar'ın ulti. Her an atlayabilir. Dikkatli olmamız lazım. Ay bak Edgar'ın canı nasıl az ya. Ya bu canla iyileşmemesi lazım Edgar'ın. Evet bekliyorum. Geldi. Ben de atayım da ben. Hadi. Aldım aldım. Çok güzel be. İşte bu. Evet. Şimdi sırada Fang var. Bot değil bu arada. Ultisi Allah. Şöyle dursak bize bir şey yapamaz ya. Şöyle gidelim hatta Fang'in üzerine. O ultisi var. Tamam ıskaladı. Artık hiçbir şey yapamaz. Hayır ultiyi ıskaladım ben de. Yapamaz yapamaz. Hiçbir şey yok. Oh aksesuar bitti. O kaçacak oradan. Hop hayır. Lan lan ya. Sokacağım ya. Sokacağım. Gel buraya işte bu. Orada mal mal canını doldurmayıp bana sıkmaya çalışıyor. Evet şimdi son olarak da Colt kaldı. Tamam şöyle atışlarını dodge'layalım Colt'un. Hadi. Çok güzel. Enfes şeydi ya. Bak bak aynı hatayı yine yapıyor. Canını doldurmayıp bana sıkmaya çalışıyor ama ben de aynı şekilde ilerleyeceğim de. Dümen bu zaten mal. Evet akıllandı sonunda. Hadi lan. Odumun koltuğu. Öl artık. Evet mal Colt ölmeyecek. Böyle ben iyileşeyim. GG. Evet internet olduğu zaman işte böyle kazanabiliyorum arkadaşlar. Ben proyum ya. Evet hadi bakalım. Şimdi biraz Star hediyesi açacağız. Evet. Hiç efsanevi yanmıyor zaten. Şimdi bir karakterin yerine Eve alalım. Hangi karakterin yerine Eve alabiliriz? Bence Melody yerine Eve alalım. Ya da yok ki sen yerine Eve alacağım. Boy Eve'le oynayacağım ben. Evet şimdi Meg'in kostümlerini göstereyim size. Gördüğünüz gibi Jaguar Meg dışında bütün Meg kostümleri full. Bir de şu Meg 1000 altına gelmiş geçen. Bir de o kostüm yok. Evet. O zaman maça. O Jaguar Meg de yakında çıkacak. Yani ben öyle hissediyorum. O Jaguar Meg de yakında çıkacak. Bu bizim Supercell verir onu da yakında. Zaten aşamalı skin o. Aşamalıdan verir hatta o. Ben Supercell'i biliyorum. Evet. Şurada sen de eyvah uyutma uyutma tamam. Canımı doldurayım. Meg de canını doldurmuyor ki. Ben öldürdüm bunu vardı. GG. Ve ağlayak ya. Evet.
Şimdi Poco var. Poco'yu alırız gibi vurdurmazsak. Ama Poco'nun menzili Piper kadar uzun olduğu için. Evet. Gel bakayım buraya. Buradasın. Hayvan ya. Ultisi var. Ultisi var. Ultisi en... Hadi işte bu ultisini kullandırmadık. Evet. Son olarak da Chester geldi. Ulan hepsini Meg'le alıyoruz ha. Hiç Sandy, Melody, Eve yok. Sakin. Şöyle. Hadi lan. Ah. Chester. Gel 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 gel, korkma. Lan iyileşme bastı ya. Dur dur dur, canımı fullemem lazım. Hayır. Kötü oldu. Tamam, bu sefer şimdi ilk kez Eve'le oynayacağız galiba. Evet. Ben biraz canımı doldurmam lazım. Ama yok ya, bu geldi. Yok. Eve'le alır mıyız? Alırız bence ya. Hadi bakalım. Şöyle atalım şunu. Tamam. Zehir ultimiz olar mı?
Flea in the place to be.
Lan son anda. Şey var. Patlaması var. Hayır. Dikeni dersen biter. Evet, şunları korutturup kendimi gideceğim buraya. Hadi abi.
Oh dear, now I have to use force.
Hadi lan, bir tane kaldı. Hadi lan, bir tane. Lan ya. Kaçmayı başardı. Dur ben de biraz iyileşeyim de. Gel gel, buradan gel.
Flea in the place to be.
Nereden geliyorsan gel.
I don't want to say this twice.
Şöyle ultimizi koyalım. Ultimiz bizi koruyacaktır da ben yine öleceğim sanırım ya. Abi buradan maç vermeyelim.
Reload, rewind.
Olmaz.
Keep this moment on my mind.
Olmaz, buradan maç veremem. Chester. Şurada mısın? Hayır. Buradan maç veremeyiz. Hayır. Ya hayır ya. Of. Kaybettik. Evet. 2-0'dan 3-2 yaptı rakip. Yenildik. Yani yapacak bir şey yok. Artık son maçımıza da geçelim. Evet, kademe atlamışız. Ucuz ucuna atlamışız hem de 100 kredi. Çöp. Şimdi o zaman bir de Melody yerine Sandy alalım. Evet, son olarak bir de bununla oynayalım. Meg'in skin'i değiştireceğim bu arada. Canım, şu kocaman fedai Meg'i alacağım. Baksana oğlum. Ekrana sığmıyor resmen. Evet. Hadi bakalım son maçımıza geçelim. Evet, karşıda Tick Shade Hank. Vay vay vay, adam gizemli yapmış aşamalıda.
Hey, wait for me!
Evet. Oğlum <laughs> yalnız bu kostüm bayağı büyükmüş.
Evet. Tick buradan sıkıyor ama benim burada olduğumdan habersiz. Gel bakayım buraya. Tick efendi, bu atışları çok küçük. Kostümün kendisi çok büyük. Kostümden daha önce oynamamıştım açıkçası sanırım. Çıktığı gibi bırakmıştım ama kostüm müthiş ya. Enfes. Evet, gel bakayım buraya Shade. Shade hadi aslanım. Şuradan sıkabilir. Şöyle dodge'lamaya çalışacağım. Dodge'lamaya çalışıyorum. Farkındasın değil mi? Ha, bu dur. Hadi artık.
Tech for the win!
Hadi be. Bir kullanamadın şu malı şeyi. Aksesuarı. Evet, fazla vurmayalım. Mermimiz bitiyor çünkü. Ay bu daha ne kadar dayanacağım? Gel. Artık dayanamazsın artık fazla. GG, ultisi doldu yanlışlıkla ya. Ultisini doldurttuk. Neyse, Hank'te öyle ulti aman aman bir şey yok dibine girmediğin sürece. Eyvah bak, dibine girmedik derken bundan bahsediyorum. Hayır, tamam. Tamam, ben burada beklersem hiçbir şekilde bana Hank vuramayacak. Ama böyle olma. Oo, ulti tamam, kaçırdı ultiyi. Tamam, böyle beklesem olur yani. Tamam. Abi burada Hank biraz hata yapıyor. Arkaya doğru şey yapıp öne doğru şey yaptırabilir yani. Artık ben dayanamıyorum ya. Gaz öl. Ya aman hadi. Bitsin artık burada. Evet. Bugün Omega kutu destemizi belirledi arkadaşlar. Omega kutu 3'ümüzü belirledi. Ve biz de bu üçlüyle oynadık arkadaşlar. O zaman kendinize bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.